Bünyan'da biz istihdam alanlarını nasıl açarız? Bunun telaşıyla bu süreci yürütüyoruz. Yani kaygımız bu. Öncelikli kaygımız bu. Bunun iki yolu var Mustafa Bey. Hızla gerçekleştirilebilecek iki yolu var. Bir, Bünyan'da organize sanayi bölgesi alanı olmadığı için bugün yüksek çapta Sümerbank çapında bir fabrikayı doğrudan Bünyan'a bugünden yarına getiririz demek hayalcilik olur. Öncelikle onu söyleyeyim. Peki biz elimizdeki potansiyeller ne? Onu ortaya koymalıyız. Ben diyorum ki ya Bünyan'ı tanımak için bir haritadan Bünyan'a bakmak lazım. Haritadan bir Bünyan'ı görmek lazım. Haritadan Bünyan'a baktığımızda şunu görüyoruz. Türkiye'nin doğu-batı hattındaki ulaşımı sağlayan 3 önemli ana yolun üçünün de üzerinden geçtiği tek ilçe Bünyan. Tek ilçe Bünyan. Ve bu iki ana yolu özellikle merkezine, biri ilçe merkezinden geçer, diğerleri Sivas yolu, diğeri Yeni Malatya yolu olarak tabir ettiğimiz ana yolumuz. Şimdi bu ana yollarda da bir mesaj var. Tarihten gelen bir mesaj var. Şimdi ana yolun Yeni Malatya yolunda Karatay Hanımız var. Kervansarayımız var. Yani İpek yolu üzeri. Diğer Sivas yolumuzda da Sultanhanı Kervansarayımız var. O da oradaki İpek yolu üzeri. Tarih bize mesaj veriyor. Diyor ki ben tarihte bu kervansarayları kurdum. Bura ulaşımın merkezidir diyor. Burayı kullan diyor. Tabii ki. Biz ne yapacağız Mustafa Bey? Biz Türkiye'nin doğu batı hattındaki dinlenme, konaklama, alışveriş, yeme içme, akaryakıt istasyonu, tır parklarıyla donatılmış tesisleri Yeni Malatya yoluna ve Sivas yoluna koyacağız inşallah. Bir tanesi bizi dinleyen hemşerilerim daha iyi anlayacağı lokasyonlardır. Bir tanesi Ekrek ve Karatay köyümüz arasında kalan, yani Karatayhan arasında kalan bölgede karşılıklı iki tane olmak üzere tesis koyacağız Mustafa Bey. Diğerini de Tuzhisar Sultanhanı bölgesine yakın bir kısımda, yani bu kervansaraylarımıza yakın olan bölgede yine karşılıklı iki tesisi buraya koyacağız. Amacımız şu: İstanbul'dan Van'a giden, Malatya'dan Ankara'ya giden, Diyarbakır'dan İzmir'e giden bütün yol yükünü, yolcu yükünü biz Bünyan sınırlarında ticarete dönüştürmek istiyoruz Mustafa Bey.
Kaç kişilik bir istihdam görünüyor gözünüzde efendim?
Eğer 4 tesisi kurduğumuz takdirde, 4 tesis kurduğumuz takdirde doğrudan istihdama katkısını 1400 kişi dolayında hedefliyoruz Mustafa Bey. Neden? 7 gün çalışacak, 3 vardiya hizmet verecek bu tesislerde hizmet sektörü alanları çok geniş olduğu için ve hizmet sektöründe fabrikalaşmadan çok daha fazla, kat be kat daha fazla istihdam alanları yaratılabildiği için biz bunu sağlayacağız. Sadece şöyle bir örnek vereyim. Bunun hesaplamasını hem dinleyenlere hem hemşerilerimize bırakalım. Sadece tesislerimizin bir tanesinde Sadece geniş bir yeme içme alanında, bir yeme içme alanında, birden fazla yeme içme alanı hedefliyoruz buralarda. Bir yeme içme alanının sadece bir vardiyasında 50 kişilik istihdam hedefliyoruz. 50 kişilik istihdam hedefliyoruz. Bunun örnekleri var mı? Var. Bugün bakın şu örneği vereyim size. En belirginidir, en gözdesidir. Dinlenme, konaklama, alışveriş dedim mi ulaşımda akla gelen ilk örneklerdedir. Bugün Afyon. Bugün Afyon'u Afyon yapan doğudan batıya, Ege'den İç Anadolu'ya, kuzeyden güneye geçiş noktasında Afyon üzerinden geçmiş. O yolu kullanmış. Hiç kimse şu cümleyi kuramaz. Ben oradan geçtim de o dinlenme tesislerinde durmadım. Su içmedim, çay içmedim, yemek yemedim, alışveriş yapmadım diyen tek bir kişiye rastlamayız.
Ya sucuğa durursunuz ya kaymağa durursunuz.
Tabii ki Afyon'un sucuğunu Kayseri sucuğunun önüne geçiren bu tesislerdir Mustafa Bey. Net söylüyorum. Bugün Afyon'daki bu dinlenme tesislerinde şunu görürsünüz. Otobüsler sıralı durur. Otobüsler durduktan sonra insanlar sucuk ekmek sırasına girer. Kayseri'de böyle bir yer var mı? Yok. Peki ben bu öneriyi Bünyan'da yapacağım demeden önce nerede dile getirdim ilk? Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde dile getirdim. Siz bu soruyu kime sordunuz? Böyle bir teklif var diye Memduh Bey'e sordunuz. Evet. Kuzey Çevre Yolu'na önerdim ben bunu.
Evet.
Ben bu teklifi Kuzey Çevre Yolu'na önerdim. Önerirken dedim ki, başkanım dedim. Başkanım, Türkiye'nin doğusundan batısına gidenler Kuzey Çevre Yolu'na giriyorlar. Kayseri'den bir şişe su almadan yollarına devam ediyorlar.
Dümdüz transit çıkıyorlar.
Kırşehir'de duruyorlar dedim. Gelin Kuzey Çevre Yolu'na karşılıklı iki tesis koyalım. Kayseri'nin bütün pastırma sucuk üreticilerine satış noktalarını oraya koyalım. Kayseri'nin esnafını oraya dolduralım. Yeme içme alanları. Oradan da bir yol hattı verelim. Kumsmal AVM'ye bir yol hattı verelim. Bura Türkiye'nin konaklama merkezi olsun dedik. Şimdi bununla ilgili ben cevabı da iyi hatırlıyorum. Sizin ekranlarınızda verilen cevabı da iyi hatırlıyorum. Bu özel sektörün işidir. Tüccarın işidir. Belediyelerin bu işlerde olmasını çok istemiyoruz diye cevap verildi.
Evet.
Bu tam da belediye işidir.
İyi takipçimişsiniz efendim. Ben bile unutuyordum bazen bunları.
Tabii, tabii ki bu tam da belediye işidir. Belki bu dediğim röportajınıza 2 yıl olmuştur Mustafa Bey ama aklımda. Neden? Biz söyledik. Ha, bugün şunu söylüyorum. Demek ki bu nimetin faydalanılacağı yer Bünyan'mış diyorum. Bünyan sınırlarıymış. Biz Bünyan'da Türkiye'nin doğu batı yolcu yükünü Bünyan'da çekeceğiz. Buranın nimetlerinden memleketimizi faydalandıracağız. Ayrıca ne yapacağız? Bura bizim aslında pazarımız. Bura bizim pazarımız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Buranın toptancısı Bünyan esnafı olacak. Yani burada içilen bir şişe suyun, bir paket yiyeceğin, marketlerinde satılanların toptancısı kim olacak? Bünyan esnafı olacak. Bünyan merkezde lojistik merkezi kuracağız Mustafa Bey. Lojistik merkezi kuracağız. Bünyan'da belediye şirketinin ana ortak olduğu, Bünyan esnafının da bir kooperatif usulüyle ortaklığının bulunduğu bir depo alanı meydana getireceğiz. Ve her şeyi fabrikasından biz tedarik edeceğiz. Bünyan esnafının çok cüzi miktarlarla ortak olduğu bu depodan Bünyan esnafının eli, hani şöyle tabir kullanayım, sıcak sudan soğuk suya değmeden, sıcak sudan soğuk suya değmeden burada satılan her ürünün toptancısı olacaklar. Her ay hesaplarında bu satışın nimetini, bereketini görecekler Mustafa Bey.